Birlik olarak kendimizden başlayarak yerel yönetimlerin kurumsal yapılanmasının yenilenmesini sağlamalıyız. Yerel yönetimlerin de aktif katılımıyla merkezi ve yerel yönetim dengesini yeniden kuracak, yerelliği güçlendirecek bir reformu hep birlikte hayata geçirmeliyiz. Yapılacak iş ve işbirliklerinde yerindenlik ilkesi gözetilerek belediyelerin yerel kalkınma ve refah devleti işlevlerine odaklanmasına olanak verecek bir görev ve yetki paylaşımı modelinin ortaya çıkması şehirlerimiz için çok hayatidir. Yetki ve kaynak kullanımında kentleri temsil eden yerel yönetim birimlerinin en üst düzeyde etkili hale getirilmesi sağlanmalı, merkezi yönetimin partizanlığa varan keyfi müdahalelerine son verilmelidir. Değerli katılımcılar, kıymetli belediye başkanları, değerli üyeler, yerel yönetimlerin bölgesel ve küresel ölçeklerde kent diplomasisi işbirliği ve ortak çalışmalar yürütebilmesine yönelik yetkilerinin de genişletilmesi şarttır. Ana hatlarıyla tarif etmeye çalıştığım bu yerel yönetim reformu, Türkiye Belediyeler Birliği'nin en önemli gündem maddelerinden biri olmalıdır. Keza yerel demokrasinin geliştirilmesi, vatandaşın yerel yönetim kararlarına doğrudan ve daha etkin şekilde katılabileceği ortam ve araçların geliştirilmesi için mekanizmaların kurulması da bu reformun olmadan olmazı olarak kabul edilmesi gerekir. Öte yandan çeşitli komisyonlarla, ki bunu kabul eden bütün üyelere teşekkür ediyorum, Türkiye Belediyeler Birliği'nin daha etkin, daha verimli, daha katılımcı bir şekilde çalışmasını sağlamalı, ülkemizdeki bütün şehirlerimizin sorunlarına temas eden güçlü bir çalışma modelini geliştirmeliyiz. Bu komisyonların katkılarıyla birlikte yenilikçi modeller geliştireceğiz, daha hızlı, daha etkili çözümler üreteceğiz ve kaliteli hizmet döneminde bütün belediyelerimizi destekleyeceğiz. Örneğin kuracağımız Afet Risk Yönetimi ve Dayanıklılık Komisyonu, Kentsel Hareketlilik ve Ulaşım Komisyonu, İklim Krizi ve Çevre Komisyonu, Tarım Hayvancılık ve Gıda Güvenliği Komisyonu, Göç ve Uyum Komisyonu, Yerel Yönetim Reform Komisyonu, Sosyal Politikalar Komisyonu tümüyle birlikte Türkiye Belediyeler Birliği'ni güçlendirecek daha enerjik ve daha yoğun bir sürece hep birlikte adım atacağız. Böylece kentlerimizdeki sorunlara da hızlı ve etkili çözümler üreteceğiz. Toplumun her kesimine daha kaliteli hizmetler sunma konusunda belediyelerimizin bilgi paylaşımı daha üst seviyeye çıkacak.
Birlikte hareket ederek daha güçlü, daha dayanıklı ve daha yaşanabilir kentler oluşturabiliriz. Ben bütün bu hedeflerin ulaşılabilir olduğunu bildiğim ve bu yolculuğu koordine etme beceri ve tecrübeme güvendiğimden ötürü bugün sizlerle bir aradayım. İşbirliğinin, ortak aklın, hep birlikte çalışmanın, hep birlikte düşünmenin, farklı düşüncelerin aynı masada olması bilincinin temsilini sizlerin huzurunda söz veriyorum ki görevimin sonuna kadar yerine getireceğim ve bu konuda örnek davranışlarla her belediyemize giden, her belediyemizde konuşan, her belediyemizde ziyarette bulunan, onların dertlerini dinleyen ve efendim muhalefet, iktidar demeden bir yerde bir haksızlık varsa, hukuksuzluk varsa ona temas eden, hakkını arayan bir anlayışın temsilcisi olacağım. Hukuk bana göre şöyle, bir başkasına böyle uygulansına asla ve asla sessiz kalmayacağız. Haksızlığa karşı susanın ne olduğunu çok iyi bilen birisiyim. O bakımdan haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı da son derece üstün bir dirençle bütün yerel yöneticilerin hakkını ve hukukunu koruma konusunda temsilciniz olacağıma hepinizin huzurunda söz veriyorum. Tabii aynı zamanda ben sizlere dayanışma, gayret ve tabii ki az önce söylediğim gibi adalet vaat ediyorum. Türkiye Belediyeler Birliği'nin en çalışkan, en adil, en demokrat yöneticisi olma vaadim gibi aynı şekilde en çalışkan, en çok iş üreten dönemi olmasını vaat ediyorum. Önce ilçe, sonra da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak on yılı aşkın süredir İstanbul'da görev yapıyorum. Her iki görevimi de farklı bir partiden devraldım. Ama bizden önceki yönetimlerin görevde olan ve işini güzel yapan, uyumlu ve başarılı gayret içerisinde olan hiç kimseyi yok saymadım ve birlikte çalıştım. Birlikte çalışma gayretinde bulundum. O bakımdan Türkiye Belediyeler Birliği'nde seçilmiş tüm siyasi partilerin belediye başkanlarıyla da aynı bilinçle en güçlü seviyede çalışacağım. Çünkü ben bu ülkenin birleştikçe yükseldiğini, ayrıştıkça küçüldüğünü bilen bir bakış açısıyla ve tarih bilinciyle hizmet ediyorum. Sadece tarihi okumalar ve literatür bilgisiyle değil, kişisel tecrübeleriyle de bu noktaya gelmiş bir arkadaşınızım. Karşısında gayretli ve adaletli bir yönetim gören herkesin sürecin bir parçası olmak, elini taşın altına koymak için nasıl heves duyduğunu çok iyi bilirim.
Hep birlikte Türkiye Belediyeler Birliği'ne gayretli, adaletli ve bereketli bir dönem yaşatacağımıza, her bereketi hep birlikte ülkemizin bütün şehirlerine, sokaklarına ve hanelerine yansıtma gayreti içerisinde emek sarf edeceğimize yürekten inanıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Yolumuz açık ve hayırlı olsun diyorum.